Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla yine karşınızdayım. Şöyle atletimi gerçekleştiriyorum böyle üzerimize doğru. Aga bana bir silah verin, bana bir silah verin. Evet, A-Bank bulduk. A-Bank bulmamız güzel oldu. Burada adamlar var. Adam niye düşmedi la? Sen yüz yedilerde ne yapıyorsun? Abi adam vurdular ya. Allah senin cezanı vermesin. Bir kilimizi daha çaldılar. Evet, oyun başı iki kill çaldırdık. Bizim için çok iyi oldu. Şunu üç üç yapacağım. Bu silahı hiç altı hiç kullanmadım. Evet arkadaşlar, elimde silah pek güvenmiyorum ya. Silaha gerçekten güvenim yok. Bari M yedi yüzle devam edelim. Gel. Bütün killerimi sen mi çaldın? Sen benim kilimi çalmaya mı çalıştın az önce? Adam benim kilimi çalmaya çalıştı. Sen misin lan bütün killerimi çalan? Aa, bütün killerimi çaldılar ya. Tam şunda mermi yokmuş. Çok güzel. Neyse U M P var. Geliyor gelmekte olanlar. İçeri mi girdin? Hemen içeri mi girdin beni vurmak için ha? Beni vurmak için hemen içeri girmişler. Gelenler var. Hemen çit basmam gerekiyor. Sesin geliyor aga. Sesini duyuyorum bu arada. Gel. Aa diyor, ben diye arkadan geleceğim diyor kanka. Öyle arkadan geleceğim demek de olmuyor bu işler ha. Ya oynarsın adam akıllı ya da düz yoldan gelirsin ya. İşgali çeki varmış arkadaşlar bir arkadaşımızda. Bir zamanlar işgali çeki bende de vardı arkadaşlar. O videolarımı silmeseydim işgali çeki olan hesabımı görebilecektiniz ya da ban yiyen hesabımı. Tabi onları sildiğim için siz şu an görmüyorsunuz. Evet, YouTube'a geri döndük arkadaşlar. Sağlam geri döndük, döndük diyebiliriz. Evet, şimdi karşımızda son beş kişi kaldı. Bu adamları bulmamız lazım. Aha, önümde bir arkadaş var. Dışarıda.
Gel gel korkma gel korkma gel. Gel korkma. Adamın yeri bir anda ortaya çıktı. Arkadaş resmen ifşalandı. Ulan vuramadım. Son dört mermiyle arkadaşı indirmeye başardım. Diğer baygın da durumda. Ne alemde. Hala da çürüme derdinde. Son içerisi, içerisi kaldı arkadaşlar. Şurada hızlı bir şekilde titimizi basalım. Son içerisiyi bulmamız lazım. Gel. Gel. Gel aga gel, bekliyorum gel. Abi diyor, ben diyor gelmeye korkuyorum diyor. Gelmeye korkarsan oynama bu oyunu. Bir adamın üstüne yürümeye korkarsanız arkadaşlar oynamayın bu oyunu. Tamam. Gerçekten on numara beş yıldızlı bir başlangıç oldu. Vurduğum adamlara bakacağım arkadaşlar. Bu arada bir tane adam var. Ayak sesi geldi bu arada. Sende mi A V M? Bir de A V M'nin mermisi nasıl bende oluyor? Gel. Arkaya mı kaçtın hemen? Hemen arkaya mı kaçtın? Sen korkak mısın arkaya kaçıyorsun? Neredesin aga? Alan dışına mı çıktın? Adam alan dışında bir yere çıktı arkadaşlar. Kaçtı ya. Aa, iyi haber A V M'nin mermisi bende. Kötü haber adam dışarı bir yere kaçtı. Bakalım görebileceğim mi? Göremezsem yola devam edeceğim. Evet arkadaşlar şöyle anahtarım varmış ve odaya geldim. Burada bize M K ve M yirmi dört veriyor. M K'da M yirmi dört işte çok güzel bir silahtır. Avcı kamuflajı var. Avcı kamuflajını hizmet istemiyorum ya. Burada güzel güzel lootlarımız var. M K artı M yirmi dört yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir penguen geldi. Sen kimsin aga? Konuş diyor.
Body substitution is a lifesaver. I've used it countless times to get out of sticky Situations.
Evet arkadaşlar, Ninja ile anlaşma yapıyoruz gibi bir şey. Evet. Penguen Ninja ile anlaşma yaptık resmen. Benim suç ortağım mısın? Aa, benim suç ortağım. Arabaya binebiliyor musun peki? Neredesin la? Vay, arabaya biniyorsun demek ki, bakayım. Adam şiş bomba çatıyor, bir şeyler yapıyor, kayboluyor arkadaşlar. Galiba benimle gelebiliyor, iyi bir şey bu. Bakalım nasıl bir karaktermiş bu penguenimiz. Önümde bir drop var arkadaşlar. Drop'a geldim. Drop'ta biri yok mu? Drop'ta biri yok mu derken arkadan gelen silah sesleri. Tamam gel. Abi ninja bıçak fırlatıyor. Bizim ninja bıçak fırlatıyor ya. Kazayla baygını bitirdim. Abi sen az önce arkadaşına bakıyordun. Nereye gidiyorsun? Abi yardımcımız gerçekten çok iş yapıyor arkadaşlar. Yardımcı karakterimiz düşmanlara bıçak fırlattı. P doksan var. M K kusura bakma. P doksan varsa satılırsın. Şimdi hiç hoş olmadı ama. Hiç hoş bir saldırı değil. Bu iki tane iki tane içinde bırakacağım. Mermilerimi alacağım. M K'yı da bıraktık. Tamam. Roket mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Ha, roketle bana dalıyorsunuz. Aha! Ninja'ya bak. Aga iyi misin? O, tamam. Adamın bütün oklarını tavasına attılar. Arkadaşlar bizim ninja arkadaşımız psikopat bu arada. Bütün bıçaklarını adamın tavasına attı. Bin arabaya bin. Evet, psikopat bir ekip arkadaşımız var. <laughs> Gerçekten güzel olmuş ve komik olmuş. Sol tarafımdan silah sesleri geliyor ve yoğun bir silah sesleri. Evlerde çeşitli adamlar var. Hangi evdesin? Sarı evde misin yoksa sağ taraftaki pembe evde misiniz? Vallahi hangi evde olduklarını bilmiyorum. Ortama giriş yaptı bu şekilde. Tepedeler mi? Yok.
Tamam, bu adamı bayılttım. Sen bir kıpırdama ya, seni bir öldüreyim. Sağ tarafımda adamlar var. Kurtarma yerinde adamlar var. Aga nereye düştük biz? Cennete mi düştük? İnşallah arka taraftaki oyuncular gelir bana doğru. Şöyle uçacağım hafiften. Ninja yardımcı, yardımcım çok fena arkadaşlar. Ya birileri göstersin ya. Nerede kapışıyorsunuz? Bana mermi gelmesini bekliyorum. Bir yerden de mermi de gelmiyor. Adam gördüm. Buradayım la ben buradayım. Nereye gidiyorsun? Nereye kayboldu? Ya ninja dur. Ninja gördün mü yaptığını? Ninja sayesinde kaçırdık. Önüme geçti. Tam da mermiyi vuruyordum. Önüme geçtin dostum benim. Arabaya binme şekli de çok tuhaf ha. Ses çıkarta çıkarta beni ya. Bu arabayı ben buradan nasıl çıkaracağım? Çıkarabileceğim mi acaba? Keşke belki doğru gitseydim. Arabayı çıkardım. Buraya bir sis bombası atmışlar. Büyük ihtimal adam burada bir yerde olabilir. Kanka neredesin la? Seni aramaktan bir hal oldum. Sis bombasının içinde değilsindir umarım. Ses duydum. Aha, arkadan mermi geliyor. Arkadan bir avuklu. Oğlum benim yardımcım ateş etme. Yardımcım o benim. Benim ufra dövüşçüm, yardımcım, ninjam. Sen benim sen benim yardımcıma mermi atarsın lan. Oğlum yardımcım çekil ya. Görmüyorum. Zor görüyorum adamı. Çatıya doğru yol yapacağım. O kafanı alırım senin ha. O kafanı alırım. Yardımcı yardıma yardımcıma bir daha çıkma. Oğlum bunlar nerede çatışıyor? Gören var mı? İlla orayı oynayacağım ya. Oynayalım bakalım. Adamlar arka tarafta çatışmaya girdiler. Evet şöyle geldim. Bu tarafta bir yerde adamlar olmak lazım ama gözükmüyorlar. Acaba evde değiller mi ki? Galiba evde değil bunlar ya. Arka tarafta bir yerdeler. Dışarıdalarmış anlaşılan. Uç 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 uç.
Var mı arkadaşın? Ulan ninja çok tehlikelisin ha. Bizim ninja ne yapıyor la? Düşmanı arkadaş olmak lazım burada bir yerde. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Uzakta bombalar patlıyor. Tokyo'ya doğru giderim ya. Tokyo'da adamlar var. Abi roketle uçanlar var. Roket fırlatanlar var. Adam benim ninjama mermi atmaya çalıştığı için hakkın rahmetine kavuşuyor. Benim ninja ne yapıyor lan? Ben benim ninja boş verdim da. İleride neler oluyor? Toki'de adam var mı acaba? Acaba Toki'de adam var mıdır? Toki'de kimse yok ama okul tarafı çok karışık. Okulda neler oluyor aga? Yine kimseyi görmüyorum. Okula doğru uçalım bakalım ya. Okulda adamlar var. Ortam karma karışık. Hadi ya. Çok kötü kaçırdım. Uç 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 uç. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Sakin olun la. Bana da kill bırakın. Bedava kill. Can basmaya çalışan bir arkadaşımız var burada. İleride bagililer var. Drop mu? Drop'ta adam mı var? Ben ilerideki adamı bıraktım. Yakında drop'a bakıyorum. Bak. Çok güzel sprey atan bir Furkan. Eline sağlık Furkan. Gerçekten çok sert vurdun bana. Canımı yaktın ama hakkın rahmetine kavuştun. Evet arkadaşlar, bir bagili dolaşıyor etrafta ya. Çalın şu bagiyi ya. Abi diyor ben de buggy kullanacağım diyor. Bu adam da orada vurduğum adamı soyacak derken gidiyor. Hani sen adam soyuyordun? Ne oldu sana? Adam soymaktan vaz mı geçtin? Kıpırdamazsa vuracağım. Çok kıpırda ya. Nasıl yeme ya? Nasıl yemiyorsun? Adama vuramıyorum arkadaşlar. Toros burada mıydı? Vallahi Toros orada mıydı değil miydi hatırlamıyorum. Burada bir şeyler dönüyor.
Aha Biden. Aa, Biden'ı çalamadım. Çaldım Biden'ı. Göster. Göster Ahmet. Ahmet yapma Ahmet. Ahmet düşme Ahmet. Ahmet düştü. Ahmet düştü arkadaşlar. Oynuyoruz. Aa, ulan Ahmet. Ulan Ahmet düşmemen lazımdı Ahmet. Ahmet gerçekten çok kötü düştü. Roketimle beraber puşluyorum adamın üzerine doğru. Evet, roketi bırakalım. Buzla puşlayacağım. Bak bak buzla bak buzla. Allah seni kahretsin buz. Buzun üstünden düştüm. Arkadaşı kaldırıyor mu bunu? Arkadaşın yok mu? E burada siyah bir adam var. Nereye gitti? Ninja dikkatli ol. Ninja'la beraber çok iş, çok iyi işler başardık. Burada bir arkadaş vardı, düşman vardı. Nereye gitti acaba? Uçarak alana girmeye çalışsam gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm, beni vurabilir. Bu taraftan gireceğim alana. Arkadaş beni görmüş, bana artistlik yapıyor. Ninja, ninja. Hayır ninja ölme. O benim ninjam. Ninjamı vurma. Ninja şiş bombası mı attı? Ninja ölme ninja. Can dostumu vurmaya çalışıyor. Bir kere daha bak. Sen de kafa kalmadı. Sen de kafa kalmadı. Kuzneşi, kuzneşi mi? Kuzneşi ne oluyor lan? Adamın adı Kuzneşi mi? Kuzneşi ulan Kuzneşi. Benim can dostumu vurdun. Aha can basmış. Abi ninjamın kendisine can basmış. Gerçekten çok iyi bir şey. Önümüzde çatışmalar var. Sol tarafta buggy varmış. Buggy'nin olduğu yerden var mı bakıyorum mu? Görmüyorum. Allah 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 Allah. Sıkıntılar, sıkıntılar çok. Sıkıntılar çok, adam var burada. İki saniye önce burada adam gördüm önümde. Birader sen oradan A K M mi denedin bana? Sen A M R mi dönüyorsun? Bırak o A M R'yi. Bırak o A M R'yi. Gel gel. Adamlar var burada. Elime yanlıştan roket aldım. Çık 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 çıkabildiğim kadar çık. Çatıdayım şu an.
Helal lan Ninja. Helal lan Ninja. Ninja'nın ne yaptığını gördünüz mü? Ninja bıçak fırlattı. Adamın canını azalttı. Vay, iki kişi de burada. Demek bir vs ikiyim ha. Arkadaşlar bir vs iki. <laughs> Ninja çok fena komik. Ninja can basmaya gitti ya. Ninja gerçekten çok iyi olmuş. Heyecanlı. Heyecanlandırıyor beni. A M R'le bir daha bak. A M R'le bir daha bak. Uçma bana roketle. Uçma, ölürsün ölürsün. Ulan bir tanesi dalmış mı? Adamın bir tanesi yakınımda galiba. Ağacın arkasında adam. Adam ağacın arkasında. Ninja sayesinde gördüm da. Oo Ninja. Ninja sayesinde arkadaşlar. Adamı gördük ve indirdik. Ninja vur ninja. Ninja bir tane vur ninja. Nasıl yemedi? Ninja görüyor musun? Gördüm. Oğlum ninja sayesinde görebiliyorum. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Ulan ninja. Ninja mahvetti adamı, mahvetti. Ninja puşla ninja. Ninja ben silah değiştireceğim. Sen puşla. Ninja puşla ninja. Sen yaparsın ninja. Ninja'mız çok iş, iş yapıyor arkadaşlar. Orada adam olduğunu söylüyor bana. Şöyle bir bomba. Tutmazlarsa arkasında bir bomba daha. Onu da tutmazlarsa bir bomba daha. Benim ninjam ateş edemez benim ninjam.
Chicken Dinner was all thanks to me, the Ninja Master.
Ninja.
Can't start.
Ninja ile arkadaşlar birinci olduk. Gerçekten çok güzeldi. yirmi yedi kill. Yarın da mükemmel bir maç. Tam tamına yirmi yedi kill. Efsane maçtı. Ninja ile beraber win aldık resmen. Vallahi uzun zamandır win almamıştım. Ninja sayesinde win aldım. Adamları görmek şeydi, iyiydi arkadaşlar. Bu arada YouTube'a YouTube'a Paşa'nın Torunu diye. Benim eski YouTube kanalım arkadaşlar. Eski YouTube kanalım adı yirmi yedi kill üç bin yedi yüz kırk dokuz hasar. Arkadaşlar efsane bir maçtı. Arkadaşlar daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız bu videoyu beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki milyon abone <clears throat> iki bin abone olmama az kaldı. Ee, iki bin abone olmaya çalışıyorum. Kanala destek olmak istiyorsanız e, sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.